Of. Herkese tekrar merhaba. Bugün haftanın son günü, ayın son günü, hatta bir aylık sürecin son günü. Takip edenleriniz varsa şunu çok net bileceklerdir ki dün kızımın gitmiş olduğu anaokulunda Babalar Günü etkinliği olarak halı saha maçı vardı ve ben de gittim oynadım. Ama tabii uzun yıllar önce oynadığımız için ve o zamanlar daha aktif bir şekilde hareketli olduğumuz için maçlardan sonra herhangi bir şey olmuyordu. Yıllar sonra, yani herhalde bir geçmişe doğru baktığımızda 2011 ya da 2012'de bırakmışımdır top oynamayı halı sahada. Ondan sonra hiç oynamamışımdır. Şimdi böyle olunca biraz koştuk, biraz efor verdik, biraz takıldık, düştük vesaire derken bileğim biraz ağrıyor ve sağ ayağımla hep topa vurmak, pas atmaktan dolayı zaten sağ olsun bir tane veli arkadaşımız bana bir ayakkabı hediye etmişti. Yani hediye ettiler de maç için oynamalık vermişti ama o ayakkabı da 30 dakika sonra ayağımda parçalandı. Bildiğiniz parçalandı yani. Hani derler ya ayağında paralansın diye. Gerçekten ayağımda paralandı. Ondan sonra çıplak ayak oynadım halı sahada. Ve öyle topa vurdum. Pas verdim, pas aldım vesaire derken ayağım, bileğim, kasıklarım tabii bu hareketlere alışkın olmadığından dolayı bunlara uyum sağlama sürecine girdikleri için şu an ciddi ödemliler. Bilmiyorum, belki de yarın ölçüm almak için doğru bir gün olmayabilir. Sabahki duruma bakacağım. Eğer ödemim dağıldıysa ölçüm alacağım. Ödemim dağılmadıysa ölçüm almayacağım. Ama formum gayet iyi. Bunu çok net söyleyebilirim size. Hatta orada uzun süre demeyeyim de böyle bir ay, işte tam bir aylık görüşmediğimiz veliler de orada beni gördüğünde sana ne olmuş, ne yaptın kendine, ya ne kadar kilo vermişsin falan dediler böyle. Ben dedim ki evet, ciddi bir süreçteyim şu anda ve güzel bir kilo verdim. Yarın tartıya çıktığımda dediğim gibi ödemim yoksa tartıya da çıkacağım ama bugün çıktım ben tartıya. Şöyle bir 86,5-87 arası geldim. Bu da ne demek? Bir ayda 9 kilo verdik demek arkadaşlar. 9 kilo. Muazzam bir sonuç. Bak daha antrenmana hiç başlamadım. Parçalanmalarımız, şöyle ben de yan döneyim sana. Parçalanmalarımız, kolumu görüyor musun bak? Parçalanmalarımız, şekillenmemiz son derece iyi.
Son derece güzel, son derece estetik, son derece iyi bir yoldayız ki daha bu bir ay. Nereden baksanız önümüzde 7 haftalık daha bir süreç var. Keza bacaklarım da öyle, karnım öyle, göğsüm öyle. Bunların da zaten videolarını çekip sizlerle paylaşıyor olacağım yine. Bu nedenle keyfim yerinde ama bugünkü antrenmanı biraz basit geçireceğim. Hiç yapmamaktansa basit de yapmayı yeğledim. Çünkü bileğim bazı şeyleri taşıma gücünde değil ki yarın pazar nispeten dinleniyor olacağım. Bacak günü bir de aynı zamanda bugün bacakla alakalı farklı bir çalışma yapacağım. Onu göstereceğim size. Merdiven boşluğunda merdiven çıkacağım. Elime ağırlık plakalarını alarak. Dediğim gibi nispeten çalışmamaktan iyidir diye geldim bugün. Ve güzel bir antrenman yapmak için sizlerin karşısındayım. Normalde bugün barfix falan çekecektim. T-row yapacaktım ama yani kavrama gücüme güvenemediğimden dolayı bunları yapmaktan vazgeçtim. Daha basit hareketler olarak nitelendirdiğim pull down'lar yapacağım, pull up'lar yapacağım. Belki tek row yaparım. Onları gerçekleştiriyor olacağım. Bilginiz olsun. Bir hatta boş bir barla deneyelim bakalım. Bileğimiz ne alemde? Bunu bir tartmış olalım. Yani kramplar girmeye başladı. Ciddi şekersizim. Su tüketimi, soda tüketimi devam ediyor ama yani baksana şu omuz, triceps, biceps ayrımına. Muhteşem görünmüyor mu? Şöyle sana karşı da dönelim. Muhteşem görünmüyor mu? Bak şöyle. Daha antrenmana falan başlamadık. Vücut sıcak değil. Zaten böyle sizlere de gösteriyor olacağım. Gayet kuru, gayet parçalı, gayet hatlı. Bak, doğal olarak geldiğimiz sonuç. Biraz daha uzaklaşayım. Işık iyice gelsin. Daha da iyi olacağız parçalanma anlamında. Yani gidebildiğim yere kadar gideceğim. Şundan dolayı ölçüm dediğim gibi daha almadım. Yağ yüzde oranım kaça geldi bilmiyorum ama önemli olan hazır böyle bir sürece girmiş ve güzel bir yol kat etmişken böyle bir vücudu olabildiğince temizlemek istiyorum. Çünkü uzun süre yağlı gezdim. Bu beni rahatsız etti. Şu anki görüntümden gayet memnunum. Güzel ilerledik ya maşallah. Bir ay çok güzel geçti, verimli geçti. İnşallah bundan sonraki haftalarda böyle geçer ve verim alırız. Evet, çok daha fazla uzatmadan hareketlerle başlayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ne yapmıştık diğer günlerde de? Bir o harekete, bir o harekete geçmiştik. Bunda da ona devam edelim. Row'umuzu yapalım. Tek kol. 30'da başla. Tek kol row'da da reverse row yapıyoruz. 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bacakta da squat falan yapmayacağım. Calf raise de yapmayacağım. Baş parmağım çünkü şişmiş bir vaziyette duruyor. Gerçi böyle yapabiliyorum ama ayakkabı varken yani yine de üzerine gitmeyelim çünkü niye? Pazartesi günü tekrardan yürüyüşler, koşular var. Bunları kim yapacak? <laughs> O nedenle üzerine gitmemek lazım. İşte biz diyoruz ya çevre koşulları esastır diye. Bak o kadar antrenman yapıyoruz. O kadar koşu yapıyoruz. Ama en ufak bir halı saha maçında neler yaşıyoruz? Çünkü niye? Vücudumuz darbeye, vücudumuz geniş açılı koşmaya veya içe doğru abdüksiyon hareketlerine aşina değil. Aşina olmadığından dolayı da bu tarz bir etkiyle karşı karşıya kaldığı zaman bak nasıl hale geliyoruz. Sen istediğin kadar antrene ol. Ama farklı bir branşa gittiğinde o branşın gerektirdikleri vücuduna sıfırdan yükleniyor. O yüzden her zaman size söylediğim gibi çevre koşulları esastır. Çevre koşullarını değiştirmediğin sürece kendini geliştiremezsin arkadaşım. Bunu unutma. İstediği kadar insanlar sıklıkla antrenman programı değişir mi, değişmez falan filan desinler. En büyük örneği ben olacağım, göreceksiniz Allah'ın izniyle. Şu bir aylık süreci güzel yönettik, yönetiyoruz. Bugün son günümüz. Kalan ayları da yönettiğimizde çok daha güzel bir estetik görüntüye, detaylı, derin bir görüntüye sahip oluyor olacağız. O zaman bunların hepsini boy boy paylaşacağım. Instagram'da, YouTube'da bu işin ne kadar kolay olabildiğini sizlere gösteriyor olacağım. Ben yaştaki biri bunu yapabiliyorsa genç kardeşim sen çok daha iyisini yapabilirsin.
Evet. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha bir sırt hareketi yapacağım. Ondan sonra tek bir hareket, bacak hareketi yapacağım. Onu da dışarıda yapacağım, göreceksiniz. Güzel bir hareket olacağına inanıyorum. 1, 2, 3, 5, 9. Şimdi bacak. Gel bakalım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 basamak var. Bununla devam. Evet. Şimdi burada 9 tane basamak var. Elime ağırlık plakaları alacağım. Burada önce tek tek çıkacağım basamakları ve öyle ineceğim. Sonra da iki basamak iki basamak adım atarak çıkıyor olacağım. Bilginiz olsun. Şimdi başlıyoruz. Yavaş yavaş. 3 tur. Bir tane daha. 3 tur bitti. Ağırlıkları değiştiriyorum. Şimdi ikinci turdayız. İki basamak, iki basamak çıkacağız. İnerken tek tek. Şimdi 2. Şimdi tek tek.
Son tur. Oh. Oh. Yan baba. Haydi çıktık. Oh. Şimdi mola. Görüyorsunuz, elimizdeki bütün imkanlardan faydalanıyoruz. Bu arada merdiven çalışmaları hem iyi kondisyon meydana getirir hem bacakları muazzam geliştirir. İki basamak. Oh. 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 Son tur. Yan baba. Yan. Ağırlıkları bırakıyorum. Ayın ve haftanın son antrenmanıydı. Kendinize iyi bakın.